Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim siz?
Sağ olun. Şimdi size rahim filmi çekeceğiz. Birkaç dakika sürecek bir işlem olacak. Jinekolojik muayene gibi olacak. Canınızı da yakmayacağız inşallah. Bana sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
İnceleme sırasında lütfen ellerinizi yukarıda böyle tutun ki parmaklarınız rahim filmine çıkmasın. Başlıyoruz.
Peki hocam.
Şimdi bir muayene aleti yerleştiriyorum. Korkmayın. Şimdi içerisini mikrop öldürücü bir sıvıyla siliyorum. Yakıcı değildir. Şimdi içeriye ilaç vermeye başladım. Sol taraftaki ekrandan birlikte izleyeceğiz. Ekranda üçgen şeklinde gördüğünüz alan sizin rahim boşluğunuz. Bebeğiniz 9 ayını burada geçirecek inşallah. Yan taraftaki ince yapılar tüpleriniz. Verdiğim ilaç onların içinden ilerliyor. Her iki tarafta tüplerinizden ilaç karın boşluğuna aktı. Evet, şimdi incelemeyi sonlandırıyorum. Her şey yolunda gözüküyor. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Geçmiş olsun. Her şey yolunda.
Teşekkür ederim.
Bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, elinize sağlık.
Allah hayırlı evlatlar versin.
Teşekkürler.